Arkadaşlarım, çok sevgili öğrenciler. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın doksan altıncı yıl dönümünü kutlamanın mutluluğu içerisindeyiz. Hepimizin bayramı kutlu olsun. O günlerde düşman devletlerinin hesaplarını bozacak tek bir güç vardı. O da bu milletin ta kendisiydi. İşte bunu gören büyük önderin yapacağı ilk iş, bu milleti söz sahibi yapmak olacaktı. Beklemeye tahammül yoktu. İşte o karar hemen alındı ve Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi açıldı. yirmi üç Nisan günü milletin kendi kaderini kendi eline aldığı, var olma ve yok olma savaşını verdiği, imanı tam kahraman bir ulusun şaha kalktığı, haklarını kazanarak egemen olduğu ve bunu bütün dünyaya ilan ettiği gündür. Sevgili çocuklar, dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Böyle büyük bir zafer niçin çocuklara armağan edilmiştir? Çünkü her insan çocuk olarak dünyaya gelmiştir ve dünyayı o gözlerle tanımıştır. Orta Asya'da ecdadımızı bir araya toplayıp oradan büyük bir imparatorluk meydana getiren Asya Hun İmparatoru Metehan da bir zamanlar çocuktu. Malazgirt'te Bizans'ı bozguna uğratarak Türk tarihinin akışını değiştiren Ulu Hakan Alparslan da bir zamanlar çocuktu. Osmanlı Devleti'nin kurucusu, büyük devlet adamı Osman Gazi de bir zamanlar çocuktu. Çağ açıp çağ kapayan, hiçbir milletin başarılı olup ele geçiremediği Konstantin'i İstanbul yapan Fatih Sultan Mehmet de bir zamanlar çocuktu. Bu vatanın önderi, büyük devlet adamı, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk de bir zamanlar çocuktu.
Büyük Önder Atatürk'ün bu bayramı sizlere armağan etmesi, sizlere ne kadar çok değer verdiğinin ve güvendiğinin en güzel işaretlerinden biridir. Sizlerin de bu güvene layık olmak için var gücünüzle çalıştığınızdan, çalışacağınızdan hiç şüphemiz yoktur.